Taraftarların hazırlamış olduğu muhteşem koreografiler göze çarpıyor. Yoğun, kulakları sağır eden cinsten bir tezahürat var. Bu akşam yeni bir desibel rekoru kırılabilir değerli izleyiciler. Bu derbi mücadelesi şu an itibariyle tüm dünyada 38 kanaldan canlı olarak yayınlanıyor. Dileriz güzel bir futbol akşamı olur. Fenerbahçe Ülker Stadyumu. Hiç kuşkusuz ki ülkede futbolun en büyük simgelerinden biri. Geçmişe dönüp bir baktığımızda profesyonel Türk futbol tarihinde atılan ilk gol bu stadyumda atılmış değerli futbol severler. Bu bir dostluk maçı ama bence sadece isim olarak öyle. Çünkü iki takımın maçı her zaman zorlu geçer. Ekranları başındaki değerli futbol severler, herkese merhabalar. Türkiye'nin dünyanın son derbilerinden biri olan Galatasaray Fenerbahçe derbisinde ben Deniz Ahmet izleyiciler maçın anlatımında sizlerle olacağız. İki büyük kulübün iki ezeli rakibi burada Metropol Şehir Stadyumu'nda hazırlık başlıyor. Taraftarlar 2 saat öncesinden stattaki yerlerini almışlar. Tribünler hınca hınç dolu. Keyifli bir futbol için hava, zemin, her şey elverişli, her şey. Tribünlerdeki görsel şölen neredeyse çarpıyor, göz dolduruyor. Taraftarların hazırlamış olduğu muhteşem koreografiler göze çarpıyor. Yoğun, kulakları sağır eden cinsten bir tezahürat var. Bu akşam yeni bir desibel rekoru kırılabilir değerli izleyiciler. Bu derbi mücadelesi şu an itibariyle tüm dünyada 38 kanaldan canlı olarak Dileriz güzel bir futbol akşamı olur. Kimi zaman dramatik kaybedişlerin, kimi zaman sarsıcı başarı ve unutulmaz galibiyetlerin zorlu koşu ve coşkuya engel olamadığı bir stat burası. Burası Aslan'ın Ahmet'i Nef Stadyumu. Bu bir dostluk maçı ama bence sadece isim olarak öyle değil. Çünkü iki takımın maçı her zaman zorlu geçer. Bu maça odaklanma zamanı geldi. İstanbul'un Avrupa yakasında Beşiktaş'ın gözdesi burada yakalamış biliriz. Yapımında Beşiktaş'a ve stada özel özlemlerini yazan taraftarların sözleri takımında aşk var manasıyla stadın temeline gömülerek, ölümsüzleştirilerek taraftara çok güzel bir jest yapılmıştan tanıyacaksınız. Dostluk maçı olmasına rağmen tribünler çok coşkulu değil mi hocam?
Taraftar dediğin 12. adamdır Arda. Bak ne güzel işte. Adamlar takımlarına sahip çıkıyor.
Kesinlikle katılıyorum. Bir dostluk maçı olmasına rağmen gerçekten muhteşem bir atmosfer var diyebiliriz. Hemen başında değerli oyuncu sevgili Çağatay Güçler olduğu gibi koltukta yerini aldı. Mücadelenin anlatımıyla sizlerle birlikte olacağız. Sevgili hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk sevgili Arda. Umarım keyifli bir mücadele olur.
Dileriz hocam. Şimdiden ağzına sağlık. Evet, Sevgili değerli izleyiciler, Trabzon'da stadyumda güzel görüntüler var. Oktay Park'tayız. Karadeniz Fırtınası'nın burada oynadığı her maçta Trabzonsporlular takımlarına desteklerini eksik etmiyor. Çağatay Hocam, sanıyorum 4-4-2 dizilişiyle sahada göreceğiz onları bugün.
58 Dünya Kupası'nda Victor Nashko diye bir adam bulmuş ismini Arda. Demek ki işe yarıyor ki hala şarkı ediyorlar.
Katılıyorum.
Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sahaya giriş müziği yamasının kurulumunu göstereceğim arkadaşlar bugünkü videomda. Arkadaşlar bu yama hem PES 2021'de hem de Smoke Page Football Life'la uyumludur. İkisinin de nasıl kurulacağını göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar önce indirdiğimiz Seeder klasörünü açıyoruz. Bunu buraya RAR'dan da buraya çıkartıyoruz ayrıca. Şimdi açıyoruz. Bunu arkadaşlar böyle alıyorsunuz. Şöyle alın arkadaşlar. Kopyalayın böyle. Kopyalayın. Alın oyunun kurulu mesela PES 2021'den başlayalım. Bunun dosya konumunu bilmeyenler için dosya konumunu açıyoruz arkadaşlar. Buraya geliyoruz. Bu Seeder'ın içindekiler arkadaşlar şöyle alıyoruz. Böyle buraya doğru atıyoruz arkadaşlar. Sonra buraya geliyor. Sonra buradan oyunu Seeder'ın buraya geliyor arkadaşlar. Seeder'ın içindekiler hepsi bana ait arkadaşlar buradaki. Oyunu her zaman şu Seeder'dan açıyoruz arkadaşlar. Şimdi göstereceğim şey arkadaşlar, Seeder'ı açarken şey olabilir. Sizde yeni olacağı için sıkıntı olabilir. O yüzden şöyle bir ayar yapmanız lazım arkadaşlar açmanız için. Arkadaşlar benimki buraya kurulu gördüğünüz gibi. Şöyle D oyunlar, yani oyun şurada size verdiğim Seeder'da arkadaşlar şurası eski olduğu için, yani Steam orijinal Steam'lik olduğu için burayı değiştirmeniz lazım arkadaşlar. Yani oyununuz nereye kuruluysa oranın linkini alacaksınız arkadaşlar. Mesela benimki nereye koyuldu? Oyunlar, Games, eFootball. Bu benim oyunlar PES 2021 oyunum buraya kurulu arkadaşlar. Bunu alıyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Sonra buradan böyle şöyle kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Buraya yapıştırıyorsunuz. Şöyle buraya, pardon, şu iki tik arası olması lazım. Şu iki tikin arasına arkadaşlar şöyle buraya kadar geliyorsunuz. Bunu siliyorsunuz. Buraya bunu, pardon, bunu şunu kopyalamayı unutmuşum herhalde. Şöyle bir kopyalayalım. Başka linkin. Bunu alıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle buraya geliyorsunuz ve bunu böyle yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Aynı benim oyunun kurulu olduğu yerin linkini buraya yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Sonra buradan kaydet diyorsunuz. Ben bunların hepsi sizin için ayarladım arkadaşlar. İşinizi kolaylaştırmak için hepsi var içinde. Tornet bizim yamamız, kuracağımız yama bu arkadaşlar. Sahaya giriş yaması bu. Bunu sizin için kolaylaştırırdım. Oraya yapıştırdım arkadaşlar. Siz sadece arkadaşlar bu Seeder'daki şeyi burayı değiştireceksiniz. Yapacağınız tek şey bu arkadaşlar. PES 2021'de yapacağınız tek şey bu. Ve oyunu mutlaka Seeder'dan açın arkadaşlar. Yani şuraya basın. PES 2021'i açın. Olay bu arkadaşlar. Yapacağınız şey bu. PES 2021 için gösterdim. Bir de Smoke Patch Football Life için göstereceğim arkadaşlar. Bunu dosya konumunu açıyoruz. Buraya geliyoruz. Burada Seeder Addons diye bir klasör var arkadaşlar. Buraya giriyoruz. Burada Content var arkadaşlar. Content'e giriyoruz. Buradan da Content'e giriyoruz. Buradaki sizde olmayacaktır bu Torrent Antonel klasörü sizde olmayacaktır. Bunu PES 2021 için ayarlamıştım. Burada olacak, yani size verdiğimde olacak arkadaşlar. Bunu alacaksınız, kopyalayacaksınız ya da veya işte sürüklersiniz. Buraya atacaksınız arkadaşlar.
Buraya atacaksınız. Sonra aynı şey arkadaşlar. PES 2020'deki mantığın aynısı burada yapacağız. Modules'i zaten burada bendeki modules farklı. Buradaki modulesleri arkadaşlar şöyle kopyalarsınız. CTRL A C yaparsınız. Buraya modules klasörüne getirirsiniz arkadaşlar. Buraya yapıştırırsınız. Ben burada yani dosyalarınız varsa, öncedenki dosyalar varsa arkadaşlar sadece şunu yapın. Yani buraya hedefteki dosyalar değiştir demeyin. Sadece bu dosyaları atla deyin arkadaşlar. Çünkü aynıları olabilir. Yani bozmayalım oyunu. O yüzden bu modules klasörünü mutlaka buraya atın arkadaşlar. Siz de Alamus'ta kullanmak istiyorsanız. Sonra işte buradan Seeder'a giriyorsunuz arkadaşlar. Seeder'da işte Smoke Page Football Life'ın Seeder'i böyle arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz. Şöyle buraya geliyorsunuz. Yamamızdaki Seeder'ı açıyorsunuz. Buradaki şu aşağılara iniyorsunuz. Burada arkadaşlar bunu alıyorsunuz. Şöyle aynen böyle alıyorsunuz. Kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Sonra çıkıyorsunuz. Seeder Addons'un Seeder'ına giriyorsunuz. Açıyorsunuz böyle. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Fark etmez. İsterseniz ikinci sıraya da yaparsınız. Ben buraya yaptım. Şöyle buraya geliyorsunuz. Bunu siliyorsunuz. Böyle yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Olay bu. Şeyde Smoke Page Football Life'da olay bu. Kaydet diyorsunuz arkadaşlar. Ve oluyor. Burada şey yapmanıza gerek yok. Yani burada şey falan Smoke Page'de şey yok, değiştirme yok arkadaşlar. Linki değiştirme yok. Burada sadece bunu yapıyorsunuz. Buraya yer yapıştırıyorsunuz. Ve oyunu her zaman Start Exe'den başlatın arkadaşlar. Bu konu hakkında çok soru alıyorum. Hani oyunu başlatma yerini bulamıyorlar. Böyle yani iyi başlat Exe'yi bulamıyorlar. Buradan başlatın arkadaşlar. Bak ben her zaman oyunu buradan giriyorum. Start'a basıyoruz. İçine giriyoruz arkadaşlar. Olay bu. Bunu da böylece göstermiş oldum arkadaşlar. Yamamız bu şekildeydi. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.